Hı hı. Hoş geldin İnan. Ee, şimdi bir sıralayalım bakalım. Önce neyi basalım? En son Urgon'u basacağım. En sona kalırsa yapacak bir şey yok. Önce Zarka'ya atalım. Sonra Kutum. Sonra Ofin. Zaten bunlara ihtiyacım yok. Ee, bana lazım olan şey Sönük'le Urugon olacak. Hı hı. Hoş geldin muhtar. Bakalım bakalım sen de buradasın. Geçecek mi geçmeyecek mi görelim. Extraction. Kapras. Bunlarda kapras mı varmış ya? Çıkar. İki tane. Huhu güzel bak. Efesimiz çok yüksek değil ya. yüz otuz dokuz muydu? Neydi herhalde öyle bir şey. Aynen. yüz otuz dokuz Efes'imiz var. Kronumuz kalmadı. Tamam. yüzde dört nokta kırk yedi. Boom. dört altmış beş. Güzel artıyor Efes.
Çok ayıp. Çok ayıp. Aleykümselam. Ee, Nargarot hoş geldin sen de. Bunu da deneyelim. Yani Ofin geçse fena olmaz ama zırh ya da Urugon daha çok işimi görür. O yüzden boom. Urugon mu atalım önce, Sönük mü atalım acaba? Bunda da kristal varmış. Hmm, fikri olan yok herhalde. Sönük mü? Yani deneyelim Sönük ya. Urugon'u da atarız üstüne artık. Hepsi yanacak muhtemelen zaten bu saatten sonra. yüz altmış üç. yüzde beş. Yok yok, yayında gecikme var. Ee, gecikmeli yapıyorum. Derken teşekkürler takibin için. Nether bandındaki Efes ile Tetroid atman yok mu peki? Aslında ona baktım. Yani doksan bir ile hepsini tekrar tete sokup ilk geçeni tekrar pene atabilirim. Ki Efes sıkıntımız pek fazla yok zaten yani. seksen, yetmiş, altmış biriktiriyoruz çok şükür de. Yani şu Urugon geçse de hiç onlara denk gerek kalmasa, hani böyle rahat rahat oynasak oyunu istiyorum.
Aynen. Ekranda gözüktü. Ha, bunu da basalım ya. Yani zaten Begi'de iki yüz küsürlerde basabilmiştim ancak. Bunu da Karanda'yla V S. Yani Karanda bizden ya. Karanda'yla V S atmam. Diğer bosslara musallat olacağız. Basalım mı? Ne diyorsunuz? Yoksa hiç boşuna düşürmeyelim mi? Hadi basalım ya. Boom. Hiç şaşırtmadı. Şu an Nether bandı devre dışı. O yüzden şey yapamayacağım. Ee, dört dakika sonra Karantium altıncı ay aboneliği. Çok teşekkür ediyorum. Zaten basmıştım ya. Yeni bugün tet yaptım daha. Ee, biraz acıttı. Ama başardık. Şuradan mı görüyorduk onları? Yani hepsini T T bugün attım zaten. Garmot sırasında. Garmot'tan önce hatta. Ee, Urugon yirmi. Hatta Garmot sırasında basmışım, evet. Tekrar basarız bir şekilde. O çok sıkıntı değil de. Başka çarla. Ee, başka çarla deneyelim. Var mı burada çarımız? Karfeon'da. Ha, şey vardır. Tamam, Nova buradaydı.
If you have a lot of stuff, leave it with me.
iki, üç, dört, beş.
Would you make space, of course.
Şunları da atalım lan. Efes çok ya. Yani Efes çok da T T Kronsuz atmak istemiyorum ya. Baykuş Points yapsana. Ya oraya Simbi'ye ihtiyacım var aslında. Ufak bir Simbi'ye ayarladıktan sonra değiştireceğim. Zaten oradaki e, ödülleri de yeni değiştirdim. E, Şayı ile müzik çalmanızı falan sağlayabiliyorsunuz artık. Ama tabii müzik listemiz sınırlı. Düzenleyeceğiz. Oraları da düzenleyeceğiz.
Money comes and goes. It's an ethereal thing.
Steam Key için eee, ne kadar gerekiyordu? yüz elli K. yüz elli K senin için hiçbir şey değil ya. Sen vardır zaten sende. Aa, doksan bir şurada mıydı? Ya bunlar da şeyde hepsi şeye giriyormuş ki. Jamaisus hoş geldin. Aleykümselam. Vallahi yeterince yaktık şu anda. Ee, hepsi bir elden geçti. Tekrar tet deneyeceğim birer kere. Tet geçen anında vururuz beni. Beni suladın, neden su içmiyorum? Sulama bildirimi gelmedi bana sanırım. Bir bakayım. Elle kontrol edeyim. Çünkü bağlantı kopmuş şeyde, telefonda. Activity feed. Evet, sula gelmiş yirmi üç kırk üç, bir dakika önce. Şurada var mı suyumuz? Tamam tamam. İçtim suyumu hadi. Aa, ne durumdayız? Tamam. O zaman önce Sönük sonra Urugon deneyeyim. Oran güzel çünkü.
Nerede şu zırhlar? İki zırh. Ne bu silah? Neyse yanlış yaptık, bir şey olmaz. T T geçen olursa pen deneriz arkadaşlar. Onun dışında yapacak hiçbir şeyim yok. Adam golem çıkardı önümde. Geç be. Heh, güzel. İstediğim oldu. Urugon pene geçerse güzel olacak yani, bu gece verimli geçmiş olacak. Onun dışında zarardayız. Nargarot abone oldu. İkinci aboneliği. Çok teşekkür ediyorum desteğin için. Ben pene yaktıkça abone geliyor. Böyle yakmaya devam edeyim o zaman her gün.
You want to extend your storage space if you buy a house to use for storage.
Acımdan zevk. Burası bizim evimiz değil. Bizim evimiz arka taraf. Evde basalım. Rahat rahat basalım o zaman ya. Pen istekleri çoğalıyor. Hmm. Yani yüzde beş. Tilki var. Tilki olmaz mı? Ah. Basalım ya. Korkacak bir şey yok yani. Yandı zaten bugün. üç L H geçirmişti. Failed. yüz yetmiş beş F S'imiz oldu. Güzel F S'imiz oldu. Ee, hafta içi biraz daha toparlayıp tetleri. Tabii pazardan kron çekmek lazım. Bir pen daha deneriz. Ya pen ya hiç. Şu güzeli üzdünüz ya yani. Üstümüzden at geçiyor yolun ortasında.
Şimdi Sönü'yü bir de doğaya düşürdük. Onun tri atması var ya. En sevmediğim işler. Aleykümselam. Real Hub Pola. Sen de sanırım yeni abone olmuşsun. Teşekkür ederim. İki aylık aboneliğin olmuş. Yani deneyecek bir şeyim kalmadı. Zaten atı dün uyandırdık. Dandik bir atımız oldu.
Ride horses.
Dünkü yayında göremeyenler için aleykümselam Political Science. My Taken by. Teşekkürler. Ben Hum kullanıyorum. Yani genelde P V E yapıyorum ama e, yine de tabii şey olmadığı için buna takamadık da. Hum takıyorum. Jin Viper, Red Waterfall. Yani Hum hangi klas oynuyorsan o klasın Discord'una girip daha, daha, daha rahat şey yapabilirsin. Bilmiyorum hangi klas oynadığını ama. Ah, dünkü at faciasından sonra, kutu faciasından sonra bugün de bir PEN rulet faciası. Bakalım oyun bize ne zaman bir şeyler vermeye başlayacak. P B S ruleti. üç yüz F S alınca yaparız. otuz K görevde üç yüz F S veriyor oyun. Boşuna vermiyor onu. R N G sadece bana mı çalışıyor? Bunu diyen adam şu an oyundaki çarını ifşa etmek istemiyorum ama neler neler yaptı oyunda.
Tri B S basan. Ben silahımı para verip aldım. Lütfen. Seyfi sağ olsun.
If you have a lot of stuff, leave it with me. <laughs>
Ya şu an yapacak bir şey var mı diye bakıyorum. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı ya. Kutumuz yok. Basacak itemimiz yok. V S'yi bir ara tri yaparsam bunu da tet atarız. Tükendik. Bol bol aşçılık yapmamız lazım. O yüzden şimdilik yayını kapatıyoruz. İzleyen herkese teşekkürler. Abone olanlara teşekkürler. Takip edenlere teşekkürler. Görüşmek üzere.